Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Hacıyatmaz açıyoruz. Bakın. Hello Kitty'li. Benim bir sürü vardı Hello Kitty'li. Ama bunlar yeni. Teddy'den alabilirsiniz. Ben Teddy'den aldım. Bir mavi. Bir de pembe. Bu da arkada gösteriyor. Bunu kesmek istemiyorum. Ama bir şey olmaz. Çünkü içinden de çıkıyor. Açtığım için biliyorum. Bunda kesme yeri yok arkadaşlar. Ama bunda var. İlk önce bunu açalım o zaman arkadaşlar. Şekerlerimiz. Şunu koyalım şekerimizi. Buradan da alttan açma yeri koymuşlar. Aa, bu neymiş? Siz tabii görmediniz. Ben şimdi göstereceğim size birazdan. Adını okuyacağım önce bir. Anlamsız bir şey çıkacak bence. Lala. Bu çıktı arkadaşlar. Lala. Şimdi diğer burada kalsın. Diğeri için makas getirmem gerek. Bir de şunları çöpe atarım arkadaşlar. Neyse burada kalsınlar. Birazdan çöpe atarım. Burada işaretleyeceğim. Burada yazıyordu Lala. Bakın şurada Lala. Benimki bu. Şimdi ben makas getirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makasımı getirdim. Kesiyoruz. Umarım içindeki şeker paketi kesilmez. Kesilmiyor da. Umarım. Ah! Var. Çıktı şekerimiz. My Melody. Tatlı My Melody. Yoksa bunun Flowers yazıyor. My Melody Flowers. Şimdi bunları işaretleyeceğim arkadaşlar. O yüzden kalem getiriyorum ve geliyorum. Kalemimi getirdim. Mavi olsun, gözüksün diye. Şimdi işaretleyeceğiz.
Lala. Bir de neydi? Marmelade Flowers. İşaretledim. Siz de almak istiyorsanız yine söylüyorum. Teddy'de satılıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayalım lütfen. Ben size bir sürü video çekiyorum. Siz like, aboneler atmıyorsunuz. Hadi hadi atın. Ya şimdi durdurup atın ya da videom bitince atın. Görüşürüz arkadaşlar. Ha bir de arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Orada bir tane erkekli için satılıyor. Bir tane benim aldığımdan satılıyor. Bir tane de My Little Pony'yi biliyor musunuz? Ben izlemiştim. Ondan satılıyor. Bir de Hello Kitty'nin sadece Hello Kitty'lisi satılıyor. Çok görüşürüz arkadaşlar. Like atın, like like. Like istiyorum. Görüşürüz. Bu şekerleri siz seviyor musunuz bu arada? Gıcırtılı. Bir de arkadaşlar bu pembe gözüküyor ama aslında kırmızı. Ben çok konuştum. Görüşürüz arkadaşlar. Dediklerimi unutmayın. Teddy'den alın ve like atın.